Türkiye'de Elazığ nüfusunun, yani Elazığ doğumlu olan 925 bin kişi yaşıyor Furkan Hocam.
Türkiye'de.
Evet, yani 1 milyona yakın 925 bin kişi. Bunun ne kadar Elazığ'da? 475 bini. Yani yüzde işte 51'i, yani yarısı aslında il dışında. Elazığ doğumlu olanların yarısı il dışında. Bunun ilçelere göre baktığımızda aslında tablo çok net görünüyor. Şimdi mesela merkez doğumluların olanların %54'ü, 192 bin kişi. Ağın'a bak Furkan Hocam, Ağın.
Ağında hocam doğum yeri 20.211.
Evet.
Elazığ'da. Yani bu ilçede mi yaşayan, Elazığ'da mı, merkezde mi yaşayan?
Elazığ'da. Yok yok. Elazığ geneli.
Elazığ genelinde yaşayan Ağınlı sayısı 3000.
Bir kısmı Elazığ'da yaşıyor bunların. Bunların bir kısmı Ağın'da yaşıyor, bir kısmı Elazığ'da yaşıyor.
Evet, evet.
Yani 3266.
Yani Ağınlıların sadece %15,96'sı Elazığ'da yaşıyor. Çok düşük bir rakam değil mi hocam?
Evet, Ağınların %31 İstanbul'da yaşıyor. Yani burada yaşayanın iki katı İstanbul'da yaşıyor. 6355 kişi. 3266 kişi Elazığ'da yaşıyor. 6355 kişi İstanbul'da yaşıyor.
Çok çok yüksek bir rakam hocam.
Ağınların tabii. İşte var, Ankara'da yaşayan 2697 var, İzmir var vesaire. Şimdi baktığımızda demek ki Ağınların sadece %15'i burada. Ki Ağın zaten küçük.
Gitmişler hocam.
Yani gidilmiş. Yani işte bu süreci iyi değerlendirmek lazım.
Ki Ağın'ı da biz hep şey biliyoruz hocam. Eğitim seviyesinin çok yüksek olduğu bir ilçe olarak biliyoruz.
Çok yüksek, evet, evet. Ama işte gidilmiş.
Yani okuyup gitmişler o zaman.
Gidilmiş. Bunun gerekçeleri şudur budur. Yani bunu iyi analiz etmek lazım. Bu 2021'in, 2020'nin, 2019'un meselesi değil Furkan Hocam. Yani ben tekrar söylüyorum.
Evet, evet, evet.
80'den sonranın problemi. Şimdi Alacakaya'ya baktığımızda 25.586 doğum yeri Alacakaya olan insan var.
Evet.
Nüfus kayıtlarına göre. Bunun 14.191'i, %55'i Alacakaya'da yaşıyor. Alacakaya'nın en fazla yaşayan yer Elazığ dışında 2768 kişi Diyarbakır, 2400 kişi de İstanbul'da yaşıyor. Burada birinci, Elazığ'dan sonra birinci şehir Diyarbakır.
Diyarbakır. Yakınlıktan belki de.
Evet, Arıcak'a bakıyoruz. 42.802 nüfus kaydında Arıcak doğumlu olan kişi var Türkiye'de.
Evet.
Bunun 24.000'i Arıcak'ta yaşıyor, %56'sı. Arıcaklar ilginçtir. Arıcakların ikinci en çok tercih ettiği Adana.
Aa, Adana'ya diyorlar.
Adana 9648 kişi, o da yaklaşık olarak %22,5'u Adana'da yaşıyor.
Hmm.
Sonra İstanbul var %5, işte böyle gidiyor. Bu da çok ilginç. Yani Arıcakların bu şöyle oluyor Furkan Hocam. Yani hani bizim bir dönem Almanya'ya göç vardı ya.
Mesela Almanya'ya işte buradan gidenlerin çoğu Almanya'ya gitti. Mesela iller bildiğim var. Mesela Konya Kula'dan gidenler İsveç'e gidiyor. Yani bir yere gittiğinde birileri orada bir istihdam alanı olduğunda, bir iş alanı olduğunda bu defa yakın çevresindekiler de oraya gidiyor. Sonra o yakın çevresindekiler, o yakın çevresindekiler sonra orada bir yerleşme oluyor.
Tabii.
O yüzden mesela Arıcakların en çok gittiği il Elazığ'dan sonra en çok Arıcakların yaşadığı yer Adana. Adana'da yaşıyorlar. Mesela az önce Alacakaya için Diyarbakır demiştik. Bura Adana. Şimdi ilginci gelelim Baskil.
Evet.
Baskil. 77 bin yaklaşık olarak 76.793 Baskil doğumlu var. Burada ikinci biliyor musun? Baskil doğumlarının en çok yaşadığı yer Malatya, Elazığ değil.
Malatya'ya gidiyorlar.
Evet, birinci Malatya.
Hocam Baskilerin sadece Türkiye'de yaşayan Baskilerin sadece %30'u Elazığ'da yaşıyor.
%30 Elazığ'da yaşıyor.
Çok, bu da düşük bir rakam.
Elazığ'da yaşayan Baskilli sayısı 23.736, Malatya'da 23.775.
Aa, yarı yarıya hatta fazla.
Yani biraz fazla. Yani 30.9'u Malatya'da yaşıyor, 30.96'sı 30.91'de Elazığ'da yaşıyor. Baskil doğumlar ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı Malatya, bir kısmı Elazığ. Tabii İstanbul'da yaşayan da var onun. 13.000, işte Adana vesaire öyle gidiyor. Şimdi bakın Baskil doğumların çoğu Malatya'da yaşıyor. Ağın doğumların çoğu İstanbul'da yaşıyor. Birazdan Sivrice'ye geleceğiz. Birazdan Maden'e geleceğiz. Ya bu insanlar gitmişler. Niye gitmişler? Yani istihdam kapısından dolayı, iş imkanından dolayı. Çeşitli nedenler, yani çok sayıda parametre sayılabilir bir göç için ama temeli ekonomik nedenlerdir. Karakoçan'a baktığımızda 74.351 Karakoçan doğumlu var. %42'si Elazığ'da yaşıyor. 31.575. Karakoçanların en çok gittiği yer Elazığ'dan sonra İstanbul 27.550.
Hmm.
Yani %37'si, %42'si Elazığ'da yaşıyor, %37'si İstanbul'da yaşıyor.
Evet.
Hemen hemen yakın. İşte İzmir var %3 gibi falan. Şimdi baktığımızda Keban 29.445 Keban doğumlu var.
Hı hı.
Bunun 13.981 yani %47'si Elazığ'da yaşıyor. Keban'a baktığımızda Keban'ın en çok tercih edildiği ikinci İstanbul 6.598. O da yaklaşık olarak %22'ye denk geliyor.
Evet.
Baktığımızda Maden, Kovancılar'a bakalım.
Kovancılar hocam.
Kovancılar. Kovancı zaten yakın süreçte ilçe olmuş bir ilçemiz.
Hı hı.
80.917 Kovancılar doğumlu insan var Türkiye'de. Bunun 58.570'i yani %72'si Kovancılar'da yaşıyor. Ki en yüksek orana sahip ilçe Kovancılar.
Yani Kovancılar çok doğuyorlar ve dışarı çıkmıyorlar.
Yani %72'si ideal bu. Bak bu ideal. Hani bunun işte çok %25'i gitmiş. Yani işte Kovancılar'a baktığımızda şuradan söyleyeyim.
En çok tercih edilen il İstanbul ikinci sıra. O da %5'i tekabül ediyor. Kovancıların önemli bir kısmı Elazığ'da yaşıyor.
Evet.
Kovancılar doğumlu olanların daha doğrusu söyleyeyim. Yani nüfus kütüğünde Kovancılar yazanların çok önemli bir kısmı %72'si nereye bakarsanız 4'te 3'ü Elazığ'da yaşıyor.
Evet.
Maden'e bakalım. Burada da bir acı tablo var. 62.847 Maden doğumlu var. Bunun 27.732'si yani %44'ü Elazığ'da yaşıyor. Daha sonra Madenler ikinci sırada İstanbul var. %14'ü İstanbul'da yaşıyor.
Onlar da gitmiş İstanbul'a hocam.
Onlar da İstanbul'a gitmiş, geri kalanı. Yani %56'sı gitmiş, %44'ü. Çoğu gitmiş, azı kalmış burada.
Azı kalmış hocam.
Evet. Palu'ya bakalım. Palu doğumlu olanlar 90.867, 62.000'i yani %68'i Elazığ'da yaşıyor Palu doğumluların. Yine orada da ikinci sırada İstanbul var. O da %7 civarında İstanbul'da yaşıyor. Sivrice, Palular da çok gitmemiş.
Palular da çok gitmemiş hocam. Palular da Elazığ'da kalmış.
65 bin Sivrice doğumlu insan var Türkiye'de.
Hı hı.
Bunun %36'sı, 23.848'i burada yaşıyor. Ama Sivrice doğumlarının en çok yaşadığı yer Elazığ değil.
Evet.
İstanbul. %39'u İstanbul'da yaşıyor.
Vay be.
Bu tablo aslında bizim sosyolojik yapımızı da ortaya koyuyor. Maden, Sivrice, Baskil, Keban, Ağın. Bakın bu bölgedeki insanların önemli bir kısmı göç etmiş.
Çekip gitmiş.
Bu önemli bir tespit bak. Burada kısmen bu çizgiyi bozan Karakoçan var. Karakoçan'dan da %42'si yaşıyor. Yüzde işte 48'i il dışında, daha fazlası. Ama baktığımızda Alacakaya'dan Arıcak, Kovancılar ve Paluların çoğu Elazığ'da yaşıyor. Yani bu doğumlu olanların çoğu. Hatta merkeze baktığımızda %54 Elazığ merkezinde halen daha merkez, Elazığ merkez sosyolojik olarak, demografik olarak ağırlığını koruyor Elazığ merkez doğumlar. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Yani bu çizgide bir problem var. Bunun nedenini net olarak ortaya koymak lazım. Yani Baskillerin Malatya'yı tercih edilmesi sadece Malatya'ya yakın oldukları şeklinde ifade edemeyiz Furkan Hocam. Bu kadar basit olmamalı.
Kesinlikle hocam.
Ya Sivriceliler niye İstanbul'da yaşıyor daha çok? Değil mi? Alacakayalılar niye diyelim ki Adana'ya gitmişler? Ya bunun ayrıntılı analiz edilmesi lazım. Hani ben buradan çok detaylı Yani bu işlerde çok detay çalışıp bilgi vermek lazım ama bunun sorgulanması gerekiyor. Bu tabloyu niye açıkladık? Bakın yani bizim Elazığ'da, Elazığ doğumların nereden baksanız yarısı ki %51 Elazığ'da yaşıyor. Bunların tamamının ortalaması da %51 Furkan Hocam. Yani %51. Yani şehrin yarısı doğumlu olan Elazığ doğumluların yarısı nereden baksanız il dışında yaşıyor.
Gitmiş.
Yani biz şu an bunların tamam burada olsa biz 925 bin. Furkan Bey neyiz? Büyük şehiriz.
Evet.
Büyük şehiriz. Değil mi? Şimdi bir şey var.
Kesinlikle öyle hocam.
Yani Furkan Hocam hem dünyanın gidişatı hem Türkiye'nin gidişatında bir geri dönüş var. Yani biz bu insanları kazanabilir miyiz? Elbette ki bir kısmı kazanılabilir. Hatırlar mısın daha önce 2019 yerel seçimlerinde olsa gerek. Hani işte bir takım ilçelerde nüfus artışı çok fazla olmuştu. İşte Baskil gibi, Arıcak gibi, Alacakaya gibi, Maden gibi, Sivrice gibi hatırladın mı?
Hı hı.
2019 nüfus sayı sonuçlarına baktığımızda bir patlama olmuştu. Ya demek ki bu insanlar halen daha bu şehirle bağlarını koparmamış.
Evet.
Yani bunu muhtar seçimi için deyin, bunu belediye başkanı seçimi için deyin, bunu il genel meclis üyesi için deyin, belediye meclis üyesi için deyin. Ya bu şehirle halen daha bu insanların bir bağı var. Bağı var. Az önce hani biz 2019'da nüfusumuz artmıştı ya.
Hı hı.
Hatırlarsan binde 20 artışımız olmuştu. İşte onun nedenlerinden biri de hani buydu.
Evet hocam.
Orada unuttuk söyleyelim. Yerel seçimlerle ilgili insanların nüfus kayıtlarını Elazığ'a aldırmasıydı. Ya demek ki bu insanlar halinde buradan bağlarını koparmamışlar. Biz bunları buraya bir şekilde, yani bu istihdam olur, bu iş kapısı olur, bu ekonomik büyüme olur, bu bir yatırım olur. Yani biz Elazığ dışında yaşayan yatırımcıları ne kadar Elazığ'a çekebildik? Ben 2000'den bu tarafını hatırlıyorum. Yani 20 yılı hatırlıyorum. Ya birkaç isim dışında çok fazla çekemedik. Yani Türkiye'de çok önemli holdingler var Elazığlıların yatırım yaptığı. Hakikaten çok da başarılı işler yapıyorlar. Ama onların ne kadarını buraya çekebildik en azından bir yatırım yapması açısından. Bu bir vizyon meselesi. Bu sadece bu konuşmakla olmuyor. Burada sivil toplum kuruluşlarının, meslek kuruluşlarının, işte ticaret erbaplarının, iş dünyasının, siyasal aktörlerin, şehrin yöneticilerinin el birliğiyle bir vizyon ortaya koyarak bunları çekmesi lazım. Çünkü niye? Yani insanın burada elbette ki şehrine katkı sağlayacağı o duygu önemli ama onun dışında da bir kazanım elde etmesi lazım değil mi? Sonuçta yatırım yapıyor. İşte bütün bunları ortaya koyduğumuzda <clears throat> bizim oturup ciddi ciddi bir planlama yapmamız lazım. Bu şehri nasıl geliştirebiliriz, nasıl büyütebiliriz, nüfusumuzu nasıl artırabiliriz? Bu nüfus artışı için özellikle altyapımızı nasıl sağlayalım? Yani altyapıdan kastettiğim şey şu. Yani bir istihdam imkanının olması lazım. Bunun için de yatırımcının çekilmesi lazım. Mevcut yatırımcılar yeni yatırım nasıl yaptırabiliriz? Yeni yatırımcı nasıl çekebiliriz? Bunun uzun vadeli oturup planlanması lazım. Bu geniş kapsamlı, uzun vadeli bir projeksiyon. Yani bugün başlasak